Cemaat ve tarikatlar arasında paylaştırıldı ve paylaştırılmaya devam ediliyor. Türk devletinin içinde FETÖ adlı bir terör ve casusluk örgütüne paralel devlet kurma imkanı verildi. Genelkurmay, Yargıtay, Danıştay, mahkemeler, valilikler, emniyet teşkilatı, jandarma, MİT, üniversiteler, sayısız devlet kurumu bir terör örgütünün eline geçti. Ve on beş Temmuz'da terör örgütü devletin geri kalanını da ele geçirmek üzere hareket etti. Devleti değil, devletin yarısından çoğunu ele geçirmişti zaten. Bütün bunlar engellenebilir miydi? Evet, engellenebilirdi. En azından bakın şimdi sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Hiç açıklanmamış bir husus. Bunu bütün Türkiye'de birkaç kişi biliyor. iki bin dokuzdan itibaren Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'nün bir casusluk örgütü olduğunu biliyordu. iki bin dokuz. iki bin dokuzda Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne Türkiye'de bir yabancı servisin yaptığı istihbarat operasyonunun dosyası Türk istihbaratçılar tarafından götürüldü. Bu operasyonda FETÖ'nün nasıl aktif görev aldığını anlayınca Erdoğan, Başbakanlıkta odasında dosyayı fırlattı ve şöyle bağırdı. Bunlar casus. Bunlar casus diye bağırdı. Öyle değil mi Erdoğan? Böyle bağırdı. Peki, madem casus olduklarını biliyordun, neden iki bin onda referanduma bunlarla gittin? Neden casus olduğunu biliyordun bunların? Neden Kirazlıdere'de Türk devletinin haremi hizmetine soktun? Neden FETÖ'cü generalleri atadın? Casus olduğunu bile bile. Tabii şimdi Erdoğan merak edecek bunu Özdağ kim söyledi diye. Eniştem söylemedi, emin ol. Bir de arkadaşlar bu arada baldızımdan bahsediliyor. Baldızım da yok. O da söylemiş olamaz. Evet. FETÖ terör örgütüyle birlikte T S K'ya saldıran AK Parti diğer yandan da P K K terör örgütüyle pazarlığa oturdu. Öcalan'la İmralı'da anayasa yazdılar.
Arkadaşlar, Kıbrıs Barış Harekatı'nda dört yüz doksan sekiz şehit, bin iki yüz yaralı verdik ve devlet kurduk. Devlet, devlet, K K T C devleti. İşte oysa açılım süreci dedikleri P K K ile müzakere sürecinde Güneydoğu'da P K K'ya vermiş oldukları ilçelerimizi geri almak için yedi yüz seksen üç şehit, dört bin yaralı verdik. Devlette liyakat ilkesi terk edildi. Devlet bürokratlarının yerini yeteneksiz ve cahil parti bürokratları aldı. Yargı bağımsızlığını yitirdi. FETÖ on beş Temmuz sonrasında sözde tasfiye edildi. Ancak yargı hala cemaatlerin ve tarikatların kontrolünde. AK Partili avukatlar hakim yapıldı. Adaletsizlik dağıtımı yeni bir boyut kazandı. FETÖ kısmen tasfiye edildi ama T S K ve jandarma da hala cemaatlerin kontrolünde. Bakın arkadaşlar, bir general askeri okula gelen subay adaylarına şöyle söylüyor. Daha yeni bu. Buraya asker olmaya değil, Allah'ın kulu olmaya geldiniz. Ne kadar salakça bir laf bu. Biz zaten Allah'ın kuluyuz. Biz zaten Allah'ın kuluyuz. Şimdi bu generalle FETÖ'cü general arasındaki tek fark şeyhinin farklı olması. Özetle AK Parti'nin devleti ve Türk ordusunu tahrip etme süreci ne yazık ki devam ediyor. Değerli Zafer Partililer, yaşadığımız devlet krizi sadece devletin iç yapısını değil, devletin dış politikasını da tahrip etti. Dışişleri Bakanlığı gibi uzmanlık gerektiren bir bakanlığa hakara makara büyükelçiler, Taliban kafalı diplomatlar, parti komiserleri ve tek görevleri reisin muhasebe müdürlüğünü yapmak olan büyükelçilerle doldurdular. Dış politikamızı milli bir çizgiden Müslüman kardeşler merkezli eksene oturttular. Arap'tan fazla Arapçı, Filistin'den fazla Filistinci, Hamas'tan fazla Hamasçı oldular. Bu öngörüsüz politikayla değerli Zafer Partiler Doğu Akdeniz'de ve Orta Doğu'da bizi yalnızlaştırdılar ve Birçok komşumuzu Yunanistan'ın, Kıbrıs'ın Rum kesiminin kucağına attılar. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini tek taraflı tavizlerle içinden çıkarmaz hale geldiler. Türk-Amerikan ilişkilerinde bir çöküş yaşanıyor. Çünkü Erdoğan A B D'ye karşı Türkiye'nin menfaatlerini savunabilecek durumda değil. Tamamen kişisel nedenlerle A B D karşısında adeta titriyor. S dört yüzleri aldılar, üzerlerine sanki dantel örttüler. Eskiden televizyonların üzerinde dantel örtülürdü. Şimdi S dört yüzlerin üzerinde dantel var. Bırakın kullanmayı, kurmaya dahi çekiniyorlar. Neymiş efendim? Halk Bankası'ndan ceza yermiş. Amerikalılar bize Halk Bankası olayından ceza keserlermiş. Zafer Partisi Türkiye'yi yönetseydi böyle bir şey hiç ortaya çıkmazdı. Ancak arkadaşlar, biz iktidara gelince Amerika Birleşik Devletleri Halk Bankası konusunda ceza kesiyoruz derse ne diyeceğiz biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksen ikide yürürlüğe giren ve Birleşmiş Kararı Birleşmiş Milletler Kararı çerçevesinde düzenlenen yeniden beş bin yedi yüz on sekiz sayılı Milletler Arası Özel Hukuk ve Usul Hukuku hakkında bir yasa var. Bu yasaya göre çocukları P K K Y P G tarafından şehit edilen veya yaralanan bütün aileler ve gazilerimiz Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri aleyhine dava açacaklar. Bize Halkbank'tan sekiz milyar dolar mı ceza kesersiniz? on milyar dolar da biz size keseriz P K K'ya verdiğiniz destekten dolayı. Biz köy okullarını kuracağız dedik. AK Parti biz de biz de dedi. Hadi buna da biz de biz de deyin de görelim sizi. Hadi bakalım. Bu kadar yiğit misiniz? Üstelik bir de milli birlik krizi yaşıyoruz. Erdoğan yirmi seneden beri bu ülkeyi düşmanlaştırarak, milleti ayrıştırarak yönetiyor. Kendisini desteklemeyenlere düşman muamelesi yapıyor. O kadar ki yurttaşlarımızın bir bölümü yurt içinde yer değiştiriyor, bir bölümü gücü yetiyorsa yurt dışına kaçıyor. Bakın dünyada Türkler evde ev satın almada yurt dışında dördüncü sıraya yükselmişler.
yirmi yıl içinde sadece milli birliğimizi düşmanlaştırma merkezli politikalarla tahrip etmiyorlar. Milli değerlerimize de saldırıyorlar. Atatürk milli değerimizdir. Atatürk'e saldırıyorlar. Atatürk'ün adını havaalanlarından, stadyumlardan çıkartıyorlar. Ama Türk milletinin kalbinden ve aklından çıkartamazsın Erdoğan. İstiklal Harbi bizim değerimizdir. Keşke, keşke Yunan kazansaydı diyen bir müptezeli Cumhurbaşkanlığında yemeğe davet ediyorsun. Bu İstiklal Harbimize saldırıdır, bu şehitlerimize saldırıdır, bu Türk milletine saldırıdır. Keşke, keşke Yunan kazansaydı diyen adamı tarihçi kabul edip öldüğü zaman da, öldüğü zaman da ona rahmet okuyan bir parti kalk ayağa Sakarya marşını okuyamaz kardeşim. İstiklal Harbimizin olmadığını ileri süren bir adamı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı yapabiliyorsunuz. Şimdi rahmetli Mehmet Akif kalksa sizin yüzünüze tükürür. Sizin yüzünüze tükürür. Dini değerlerimizi siyasallaştırdınız. Camileri AK Parti'nin propaganda alanına çevirdiniz. Parti propagandasından bıkan halk artık cuma namazına gitmiyor. Ya siz nasıl bir iktidarsınız ki İmam Hatip kurup deist yetiştiriyorsunuz arkadaş? Sovyetlerin aklına gelmemişti böylesi. yirmi yıllık iktidar tarihinizin on beş yılında son Haçlı Seferi olan FETÖ ile Türk milletine karşı, Türk devletine karşı işbirliği yaptınız. İstedikleri her şeyi verdiniz. iki bin on senesinde değerli Zafer Partililer, iki müsteşar hariç devletteki bütün müsteşarlar FETÖ'cüydü, biliyor musunuz? Devlet bilgisi bu. Devlet bilgisi. Tamam.